1,5 milyar Müslüman İslam Birliği'ni nasıl kuracak? Müslüman ülkeler kendi Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nı kuracaklar. Bugün şu halimize bak, Bosna'ya uçak uçurtacağız, Butros Gali'den merhamet dileniyoruz. Bu ne büyük zillet, ne büyük zillet. O bizden izin istesin. Müslüman ülkeler kendi NATO teşkilatlarını kuracaklar inşallah. Müslüman ülkeler kendi ortak pazarlarını kuracaklar. Müslüman ülkeler kendi para birimine geçecek, kendi kültür işbirliği teşkilatını kuracak. 1,5 milyon Müslüman tek bir vücut olacak. Eğer Müslüman ülkeler kendi NATO'sunu kursaydı, Sırplar Bosna'ya bu taarruzu yapabilirler mi? Ermeniler Azerbaycan'a bu katliamı yapabilir mi? Cesaret edemezdi. Çünkü 1,5 milyarlık İslam aleminin karşısında görecekti.